Evet değerli Uçar Emlak izleyicileri, sizlere bir yeni daha yer, asfalta sıfır, Kınalar Köyü'nün girişi, bin üç yüz metrekare alan içerisinde iki tarafı da boy yol olan, iki boyu da köşe olan, ikiye bölünebilir güzel bir arsamızı tanıtıyoruz. Görüyorsunuz Kınaların girişi, sarı alan, ikiye bölünür bir arsamız. Değerli müşterimiz Ömer Bey burasını bize müşterilerimize tanıtmak için verdi ve biz de müşterilerimize yerimizi gösteriyoruz. Köyün girişi olan ve etrafı imara açık olan, belediyenin hizmet yaptığı, elektriği suyu kolayca alabileceğiniz, ikiye bölebileceğiniz güzel bir yerdeyiz ve Uçar Emlak olarak sizlere bunu sunuyoruz. Bu yere sahip olmak istiyorsanız Uçar Emlak Gönen Nihat Uçar'la iletişime geçin. Bu yere sahip olabilirsiniz. Bizi izleyen yurt içi, yurt dışı bütün müşterilerimize bu yeri sunuyoruz. Yerimiz bin üç yüz metrekare olup, iki yola cephe olup, ikiye bölünürlük, bölünebilir bir yer. Bilgilerinizde olsun. Burası da daha önceki yayınımızdaki gibi denize açık, önü kapanmayacak güzel bir yerimiz. Gösterebilirsin.